Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Paylaşımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik A Y T denememizin onuncu kısmına. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz canlarım. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım, oynatma listelerine mutlaka göz atıyoruz. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Sizler için şöyle bir soru hazırlamak istedim. Roma uygarlığı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi değerli arkadaşlarım, uygarlıklar hakkında yeterli bilgiye sahip olmamız lazım. Milano Fermanı ile Hristiyanlık serbest bırakılmıştır. Doğru mudur değerli arkadaşlarım? Doğrudur. Romalılar ilk önce Hristiyanlığı benimsemezken sonraki süreçlerde Milano Fermanı ile serbest bırakılıyor. Tamam. Kavimler göçünden sonra Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılıyor. Batı yıkılırken sonrasında Doğu Roma İmparatorluğu İstanbul'un fethine kadar devam edecek. Doğrudur. on iki levha kanunlarını ortaya çıkarmışlardır. Pleb ve patricilerin çatışmalarını engellemek için sosyal tabakalaşmanın görülmediği, oho bunu bırak bunu bırak, alfabeyi geliştirerek Latin alfabesine dönüştürmüşlerdir. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Ayrıca takvimi de geliştirdiler. Değerli arkadaşlarım bakın, bu uygarlıkta kölecilik var mıydı? Vardı değil mi? Soylu var mıydı? Vardı. Bu gibi kavramlar varsa tabakalaşma kaçınılmazdır. Cevabımız D şıkkı. Dikkat edelim. İkinci sorumuz. İslamiyet öncesi Türk devletlerinin kısa sürede yıkılmasında birden fazla etken rol oynamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu etkenlerden biri olarak gösterilemez? Taht kavgaları. Kısa sürede yıkılmasında etken oldu mu? Oldu. Sebebi neydi? Verasetteki belirsizlik. B şıkkı. Veraset sistemindeki belirsizlik. Neydi hocam? <clears throat> Belirsizlik şu şekildeydi. Ülke hanedanın ortak malıydı. Kimin tahta geçeceği belli değildi. İkili devlet teşkilatı. Doğru mu? Doğru. Şimdi ikili devlet teşkilatının amacı nedir değerli arkadaşlarım? Ülke yönetimini kolaylaştırmaktır. Burada otorite zayıftır. Dikkat edelim. Boylar arası mücadele. Zaten mücadele varsa, birlik yoksa kısa sürede yıkılmasında etkin olur. Gök tanrı inancı. Sevgili arkadaşlarım bakın. Konar göçer yaşam olsun, e, yerleşik yaşam olsun. Gök tanrı, gök tanrı inancı ya da gök tanrı değil de başka bir inanç olsun olmasın her yerde inançlarını benimseyebilirler. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Ayrıca gök tanrı inancı onları e, hükümdarlık alanında daha da güçlendirmiştir. Yıkılmalarında etken bir durum olarak gösterilemez. Üçüncü sorumuz. Bu soru İslam tarihinden de çıkabilir. Dikkat edelim. İslamiyet doğduktan sonra Müslümanlara yapılan baskılar artmış ve bu, bu baskılar sonucunda yoğun göç hareketleri yaşanmıştır. Buna göre Müslümanların göç ettiği ilk yer neresi olmuş? Tabii ki cevabımız Medine değil, değil mi? Değerli arkadaşlarım, cevabımız Habeşistan'dır. Günümüz Etiyopya'dır. Dikkat et. Taif peygamberimiz taşlanmıştı. Mısır ve İran hangi dönemlere denk geliyor? Hazreti Ömer dönemine denk geliyor değerli arkadaşlarım. Özellikle Mısır'ın alınması artık Kuzey Afrika'ya doğru fetihlerin yapılacağının işaretidir. Cevabımız Habeşistan olacaktır. Ayrıca Medine'nin diğer ismi ÖSYM tarafından tercih edilmişti. Yesrib olarak anılıyor değerli arkadaşlarım. Peygamber şehri olarak bilinir. Dördüncü sorumuz.
yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir yılında Bizans İmparatoru Romen Diyojen ile Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan arasında gerçekleşen Malazgirt Savaşı'nın sonuçları arasında hangisi yer almaz? Sonuçları bilmemiz lazım. Savaş Selçuklu'nun üstünlüğüyle sonuçlandı. Doğru mu değerli arkadaşlarım? Doğrudur ve e, savaş kazanıldıktan sonra Romen Diyojen esir alındı. Savaştan sonra birinci Beylikler dönemi başladı. Kurulan ilk beylik Saltuklular oldu. Şöyle bir bilgi verelim sizlere. Saltuklular kurulan ilk beylik oldu. Nerede kuruldu hocam? Nerede kuruldu? Erzurum ve çevresinde. Türkistan, oho bunu bırak. Bizans Avrupa'dan yardım isteyerek Haç savaşlarına sebep olacaktır. İlerleyen zamanlarda Haç seferleri başlayacaktır. Değerli arkadaşlarım, karıştırmayın. Türk İslam tarihi başlamıyor. Türk İslam tarihi ne zaman başlayacak? Talas Savaşı'ndan sonra. Bu savaştan sonra hangi tarih başlayacak hocam? Türkiye tarihi başlayacak. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Karıştırma. Cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ilk toprak parçası Çimpe Kalesi olmuştur. Kale alındıktan sonra Balkanlarda ilerleyiş başlamış ve Haçlı ordusuyla savaşlar gerçekleşmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın Balkanlardaki ilk yenilgisidir? Kolay soru gibi beklediniz değil mi? <laughs> ÖSYM de bunu yapıyor. Soruları ÖSYM formatında hazırlıyorum değerli arkadaşlarım. Sırpsındığı Savaşı Osmanlı'nın galibiyetiyle sonuçlandı. Hacı İlbey komutasındaki Osmanlı ordusu Haçlı Birliği'ni mağlup etti. Ayrıca ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olarak bilinir. Maltepe Savaşı Orhan Bey döneminde Bizans'a karşı gerçekleşen savaştır. Savaşı Orhan Bey kazanmıştır. Ploşnik doğru cevabımız. birinci Kosova birinci Murat döneminde gerçekleşen savaştır. Savaşı Osmanlı kazanmıştır. birinci Murat savaş sırasında şehit düşmüştür. Çirmen yine Haçlılara karşı gerçekleşen bir savaş olup savaş kazanılmıştır ve Makedonya yolu Osmanlı'ya açılmıştır. Cevabımız Ploşnik. Lala Şahin komutasındaki Akıncı Birliği Haçlı Birliği'ne yenilmiştir değerli arkadaşlarım. Tarihimiz bin üç yüz seksen sekiz. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi? Soruya geçmeden önce bazı arkadaşlarım hala şu yorumu yapıyor. Hocam oynatma listesi var mı? Değerli arkadaşım, iki göz mü çiçeği? bin dokuz yüz tane video var. bin dokuz yüz dile kolay. İstediğin kadar deneme var. İstediğin kadar konu var. İstediğin kadar soru çözüm var. iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki hepsine göz at. Tarihte bilgi değişti mi zaten ben size bilgileri veriyorum. Değişip değişmediğini söylüyorum. Ama siz tüm oynatma listelerine mutlaka göz atın. Kaynak almanıza bile gerek yok. Boşuna masrafa girmeyin, zaten kitaplar çok pahalı. Gidir oynatma listesine. Bunlarla pul çıkarmazsan demek ki sorun başka yerdedir. Hadi bakalım. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Osmanlı tarihinde en uzun süre tahta kalan padişah. Belgrad alındı. Orta Avrupa'ya açılan kapı olarak bilinir. Rodos şövalyelerden alındı. Kırım. Oo, bunu bırak. Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Hangi savaş hocam? Preveze Deniz Savaşı. Barbaros Hayrettin Paşa Haçlı Birliği'ni mağlup ediyor. Trablus yine bin beş yüz elli bir yılında Osmanlı topraklarına katılmıştır. Kırım'ı alan Fatih Sultan Mehmet Han'dır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Kırım'ın alınmasıyla Karadeniz Türk Gölü haline gelmeye başlıyor. Oo, yavaş yavaş. Yedinci sorumuz.
Yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahı Sultan Abdülaziz olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu seyahatin amaçları arasında gösterilemez? Sultan Abdülaziz neden yurt dışına çıktı? Şimdi Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın gerisinde kalmadığını göstermek. Doğru mu? Doğru. Sultan Abdülaziz diyor ki bizim sizden pek fazla farkımız yok. Biz de kendi zamanımızda çok gelişen bir devlettik. Ruslara karşı toprak bütünlüğünü koruma. Bu dönemde Ruslar panslavizm politikasıyla hareket ediyordu. Batı'yı yakından takip etme ve faydalanma en önemli etkenler arasında gösterilebilir. Çok partili... Oho, bismillah bunu bırak. Avrupalı devletlerle ilişkiler gelişecek mi? Gelişecek değerli arkadaşlarım. Zaten seyahatin amacı buydu. Çok partili hayata Osmanlı Devleti ne zaman geçecek? bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla. Cevabımız D şıkkıdır. İkinci Abdülhamit dönemine denk geliyor. Ayrıca sonraki denemede artık on bir soru olacak değerli arkadaşlarım. Hem eşit ağırlık hem sözel olacak bu sefer. Yani sadece eşit ağırlık olmaz değil mi? Bu sefer ortak hazırlanacak. Sonraki denemede göreceksiniz zaten. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Tarihimiz bin dokuz yüz on dört ila bin dokuz yüz on sekiz yılları arası. Şimdi Osmanlı'nın başarılı olduğu tek cephe Çanakkale. Doğru mu? Doğru. Şimdi bazı arkadaşlarım diyor ki hocam Kutul Amare Zaferi ne oluyor? Kutul Amare Zaferi Irak cephesinde yaşanan bir zaferdir. Sonuç olarak baktığımızda Irak cephesi başarısızlıkla kapanıyor. Çünkü İngilizler takviye birlik yapıyor değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Savaş sırasında halifelik çağrısında bulunan padişah altıncı Mehmet'tir. İşte sen bunu burada bırakacaksın. ÖSYM çok sever buradan düşürmeyi. Ruslar Bolşevik devriminden dolayı savaştan çekildi. Hangi antlaşmayla savaştan çekilecek? Brest-Litovsk Antlaşması'yla. Buna da dikkat etmemizde fayda var. Irak cephesinde Kutul Amare Zaferi gerçekleşti. Bakın bahsettiğim olay bu işte. Halil Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu General Townsend'i esir alıyor. Doğru. Sonrasında yenilgiyle kapanıyor. Mustafa Kemal Kafkas cephesinde Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri alıyor. Doğrudur. Kampımıza bunların hepsinden bahsettik. Savaş sırasında halifelik çağrısında bulunan beşinci Mehmet Reşat'tır. altıncı Mehmet Vahdettin değildir. Dikkat et. Geldik dokuzuncu sorumuza. Birinci T B M M dönemi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ile on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç yıllarını kapsamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi birinci T B M M döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir? İstiklal Mahkemeleri kuruldu mu? Kuruldu. Ne için? Yargılama için. Otoriteyi güçlendirme için. İhaneti Vataniye Kanunu. Otoriteyi güçlendirme için. Hakimiyeti Milliye Gazetesi. Çıkarıldı mı? Çıkarıldı. İrade-i Milliye Gazetesi ile karıştırma. İrade-i Milliye Sivas Kongresi'nde çıkarıldı. Saltanat. birinci T B M M'nin yaptığı tek inkılap. Takrir-i Sukun. Şeyh Said isyanından sonra ortaya çıkan bir yasadır. Bu yasa ikinci T B M M dönemine denk geliyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı. Son sorumuz. Mustafa Kemal'in kılık değiştirerek gazeteci şerif sıfatıyla, dilim dönmedi, gazeteci şerif sıfatıyla bölgedeki halkı örgütleme faaliyetlerini gerçekleştirdiği yer neresi olmuştur? Cezayir. Hayır değerli arkadaşlarım.
Cezayir biliyorsunuz ki ilerleyen zamanlarda, yani ilerleyen zamanlarda değil de önceki zamanlarda zaten Fransızlar tarafından işgal edilmiş. Bulgaristan. Ataşe militer olarak oraya gidiyor. Trablus doğru cevabımız. Şam Mustafa Kemal'in ilk görev yeridir. Selanik doğup büyüdüğü yerdir. Cevabımız Trablus olacaktır. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Gazeteci Şerif sıfatıyla hangi bölgeye gidiyor? Trablus'a gidiyor. İtalyanlara karşı mücadele veriyor. Ayrıca Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı vermiş olduğu ilk mücadeledir. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.